Malatya'da ailelerin geçim kaynağı olan kayısı hasadı bölge bölge başladı. Malatya'nın Kale ilçesinde hasat edilen kayısılar tezgahlarda yerlerini aldı.
Şeyler kaç lira? Kayısılar ne kadar acaba?
Aromasıyla ve lezzetiyle ünü ülke sınırlarını aşan kayısının kilo fiyatı ise on beş T L'den satılmaya başlandı. Sebze ve meyve halinde esnaflar kuru kayısı fiyatlarına oranla yaş kayısının kilogram fiyatının on beş T L olmasının normal olduğunu belirtti.
Kayısı bugün inşallah tezgahlarımıza indi. üç dört tezgahımıza geldi. Hasan Bey ilk sofralık kayısı. İlk Hasan Bey. Ee, o da yine Huday kayısımız. Malatya kayısı olarak. İnşallah önümüzdeki haftaya da Kabaaşı tezgahlarda olacak Allah izin verirse.
Kilolar ne kadar peki? Kilosu ne kadar?
Şu an bizde on beş Hasan Bey. Sofralık diğer Hudayı yedi ile on arası gidiyor. Ama Kabaaşı da inşallah bu önümüzdeki hafta oturur.
Peki en çok hangisi tercih ediliyor?
Kabaaşı. Şu an Hasan Bey. Yani sofralıkta veya tüketim için en güzeli Hasan Bey. E, ama Kabaaşı da ileriki zamanlarda hepsi tüketilir ama Kabaaşı daha çok görkem olduğu için biraz daha ilgi alaka olur. Yani kuru kayısı yüksek olduğu için bunda e, yaş da normal. Üçte bir, dörtte bir kaldığı için normal yaş kayısı.
Peki vatandaşlar e, fiyatın pahalılığından yakınmıyor mu?
Ama pahalı. Vallahi şu an normal meyveye göre aynı. Şu an kiraz da yirmi lira ama. Kirazımız da yok. Malatya'da bu sene kiraz da sıkıntı. Ama inşallah bu sene kayısı aşağı düşmez. Bu İzolu Kale. Kalenin evet. O Pötürge'nin, şu dediğimiz kayısı Pötürge'nin. Yani bu bölge sahil boyları çıktı inşallah. Önümüzdeki hafta tam çıkar.
Tezgahlara.
Kayısı bugün geldi. Sabah toplandı. Bu saatlerde geldi tezgaha. Ee, kayısılar kaleden geliyor. Malatya'nın Kale ilçesinden. Şu an ilk ürünler Turfan'da. Ee, kayısı fiyatları ilk başlangıca göre biraz yüksek.
Fiyatlar nasıl?
Yani on beş lira civarında seyrediyor.
Hasan Bey mi on beş lira?
Bunlar evet Hasan Bey on beş lira. Huday dediğimiz bir aşı var. Aşısız kayısı daha doğrusu. Ee, o da sekiz lirayla on lira arası değişiyor. Sezon içerisinde ya kayısıyı bilen insan Hasan Bey'den başka kayısı yemiyor.
Peki en çok hangisi tercih ediliyor?
Ama hani kuru olayı olduğu için ağırlıkla kaba aşı dediğimiz alyanak kayısılar var. O daha çok tercih ediliyor. Hem üretimde hem de tüketimde.
Hasadın başlamasıyla kayısıya kavuşan vatandaşlar da mutlu olduklarını söylediler.